Ne yapacaksın?
Kanka adanın altından yol yapacağım.
Yok.
Kanka göreceksin şimdi var ya, adamların beyni böyle uçacak.
Ha.
Diyecekler ki aa ne oluyor? Abi bu harbi çekiyorum Yasin, adam geliyor mu gelmiyor, çok güzel. Abi o blok bak oldu bir an.
Aa ben de düş.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben DomBIG.
Ben de RisiNG.
<coughs> Ölüyorum. <coughs> Ben de ölüyorum. <coughs> Aa bu neydi lan?
Fail bir giriş oldu.
Yasin.
Efendim.
Evrim geçirdim lan.
<laughs> Yalnız <laughs> giriş boka sardı. <laughs>
Bir şey olmaz.
Neyse.
Aa.
Al benden sana bir hediye evlat.
Sağ ol evlat. Onu istiyordum zaten. Yasin.
Hı.
Çok yavaş blok üretiyoruz da. Lan içtim yanlışlıkla elimde tutunca.
<laughs>
Şunu da açalım, ikisini de kasalım. Yasin. Oğlum alma lan, şu blok mu yapıyorsun sen ortaya ne?
Hı hı.
yirmi gold, onu da mı level iki yaptın?
Evet.
Kanka şimdi aha bizimki mi lan o?
Hani lan?
Bizimki mi oğlum o? Yo değil lan. Bizimki olsa ortaya da koskocaman yazıyor you are egg'i patlattılar diye. Yalnız fark ettiysen you are egg.
<laughs>
Şimdi set set
R U egg.
senin egg'in ağzına sıçtı. <laughs>
<laughs> Ha, blok yapıyorum ben.
Ben yaptım blok.
Olsun ben de yapayım.
Yasin sen atla biraz kanka, öl azıcık.
Yo.
Hadi hadi.
Bana ne, bana ne?
Aslında videoda küfür etmeyecektim. Ama ettim. Çok üzgünüm. Şunları da. Yasin hadi öl la.
Hayır oğlum ya. O kadar uğraşmışım.
Neye uğraşmışsın lan?
Sen git ortaya yol aç. Al şu bloklarımı da.
Yaptım ben blok.
Olsun.
Senin bana verebileceğin tek şey bir damla iksirdi.
Ha aşağı düştü.
Nı nı nı, üzüldüm lan.
on iki taneydi.
O, olsun oğlum yani onu bulamayanlar var. Bu zamanda kolay mı kazanılıyor on iki tane blok? Kanka adam böyle yol yapmış Yasin. Etrafı kapla kanka çok az kumla.
<laughs> Birader bir susar mısın ya?
Sudan RisiNG.
Peki. Yemek saklıyorum.
Şöyle. Aynen, en önemlisi onu sakla. Onu saklamazsan ben biterim.
<laughs>
Sen bitersin. Biz biteriz. Onu sakla. Ben adamların adasına gidiyorum.
Çok iyi bir yere sakladım.
Biliyorum nereye sakladığını tahmin edebiliyorum.
Nere?
O klasik yer işte. Kanka adamın yanında yumurtasını patlattım.
Neyse.
Adam böyle inşa ediyordu bir şeyler. Ben dedim ki dur dedim yumurtanı patlatayım senin dedim. Hayır hayır çıplak elinle ölmeyeceğim. Çıplak elinle abi oyun bug'a girdi. Çıplak elinle ölmeyeceğim. Öldürdüm. Oh hey, mutluyum artık. Yasin bir tane adı gitti kanka. Geriye kaç tane kaldı? üç.
Bir an kendimizi de sayacaktım. Olsun, biz de adayız.
Yok la harbi üç ada kalmış. Hani yumurtası patlamamış üç ada kalmış ha. Bu daha doğru oldu.
Ha.
Şurada adamlar yaşıyor mu? Yaşamıyor. Aha gerizekalılar. Şöyle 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 koş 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 koş. Koş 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 koş.
Ben de geliyorum ortaya, sıkıldım.
Kanka adam geliyor ama ortaya.
Hani?
Yani adam geliyor, ciddiyim, gördüm. Koş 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 mıstık koş mıstık koş.
He, gördüm. Neyse ben geri döneyim.
Abi yalnız girdiğim adalar hep patlak mı?
<laughs>
Abi abi mouse takıldı, mal gibi düştüm. üç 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 diamond'ım vardı. Yasin dikkat et, adamlar geliyor olabilir ha.
Abi, gelecekleri varsa görecekleri de yok yani, biz görürüz ne göreceksek.
Başırtırız diyorsun.
Selam dostum.
Aa.
Ben bir tane adamlara yol yapıyorum ha.
Tamam kanka, ben sana bıraktım o işi dostum. Şimdi şunu tam Yasin var ya, tam dört tane kalmış ya demir deri set için.
S A B'ler. Bir dakika bak, konuşarak anlaşabiliriz değil mi? Bir dakika ben bir oraya geleyim.
Anlaşamadı.
Selam. Bir dakika bekle bak. Bekle geleceğim. <laughs>
Ne oldu lan, kırdın mı?
O kadar yol çektim. Arkamdan aşağıdan şey hızlıca bir yol çekeyim dedim karşıdan.
Hı.
<laughs> Adamlar birden üstüme atladı tam.
Yasin gel şu yola iki tane diamond attım.
<laughs> Refleks oldu. Şey refleks oldu. Hemen geri döneyim dedim.
Abi gel ortadakini de al da git.
Neyse boşver ya. Saçmaydı. <laughs>
Dur lan. Heh, atlayamadım. Ana adam yolunu kırmış.
Ay ya.
Dur dur dur. Dünkü taktiği yapacağım Yasin.
Ne yapacaksın?
Kanka adanın altından yol yapacağım.
Yok.
Kanka göreceksin şimdi var ya, adamların beyni böyle uçacak.
Ha.
Diyecekler ki aa ne oluyor?
Abi bu harbi çekiyorum Yasin, adam geliyor mu gelmiyor, çok güzel. Abi o blok bak oldu bir an.
Aa ben de düştüm.
Ben düşmedim ama.
Ama ben düştüm.
Yıkılmadım, ayaktayım. Şöyle abi adanın dışına doğru biraz çıkalım gençler.
Bifteği nereye koydum hala göremedin değil mi?
Bakmadım ki, umurumda değildi.
Aç kalsa ölecek gerizekalı.
Yokluk zor ya. Her iki anlamda da.
En büyük, en büyük zorluk yokluk.
<laughs> Abi koş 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 mıstık koş. Abi bir de bu ada patlamış olmasın.
Abi inanmıyorum, öyle bir yere attım ki bifteği. Bir daha hiç alamayız.
Kırdım.
Helal lan sana.
Helal bana abi, tam demir set. Rekte atılmadım.
Yalnız benim oyun drop yiyor, lanet gitsin.
Öldürdüm demir set. Lan adama vurulmadı.
Heh çekti. Na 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 na. Mıttı mıttı mıttı.
Yasin.
Heh. Efendim.
Hiçbir şey olmayan adama gapple yedim lan.
Helal lan sana.
Kanka şimdi şu ada kaldı Yasin. Kanka adamlar gidiyor tamam mı ortaya? Ha düşmedim öyle bir ulan dedim, bir an düştüm dedim mal gibi. Yasin çok dikkat et, çok dikkat et. Adamlar saldırıya geliyor olabilir. Hazır mısın Yasin buna? Adayı tek başına savunacaksın evlat.
Aa. Aa.
Adayı tek başına savun Yasin.
Uy maşallah. <laughs>
Kanka ama var ya, adamların altından yol geçtim.
Kanka adam geldi galiba. Adam geliyor. Musti.
Mal biliyorum adamın geldiğini. Adamların adasına da ben yol çekiyorum. Anladın mı olayı?
Uf öyle bir vurdum ki adama. Ye ye ye.
Hacker dedi lan.
Dostum adam. Ah ah kıracak Musti, kıracak Musti.
Kıramaz.
Aa kırdı.
Kırdı mı? Vur lan ağzına. Hiçbirini öldüremedin mi?
Abi adam ölmedi ki. Abi. Aa öldüm. Ağzına sıçayım böyle adamın.
Kanka iyi izle şimdi. Senin intikamını alacağım. Kanın yerde kalmayacak.
Ya oğlum adamı geldi diyorum. Adam adaya geldi diyorum.
Kanka öldürdüğünü sandım. Şimdi adamlar takım dolaşıyorlar. Bir tane gapple yerim. Şöyle. <laughs> Şöyle gençler, shift basa basa. Şimdi şurada bir adama rekt attık mı? Şurada bir adama rekt attık mı? Şurada bir adama rekt attık mı? Biri öldü, tamam. Şimdi bir tane daha ye.
Lan blok. Şöyle de bir buna da rekt attık mı? Hayır, atamadım buna. Öldürdüm. G G. Yasin.
Beni oyundan attı.
G G. Evet gençler, görüyorsunuz çok iyi bir şekilde kazandık bence. Zaten hemen odadan da attı, acımadı. Bir şey diyeceğim mi Yasin?
Ee, kanala abone olup videolara like atmayı unutmayın gençler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
İyi günler. Diyeceğim mi Yasin?
Ee, kanala abone olup videolara like atmayı unutmayın gençler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
İyi günler.